Merhabalar. Merhabalar canlar. Bugün Samandağ'ın çevreğindeyim. Muhteşem bir Hatay turuna devam ediyoruz. Dün Harbiye'deydik. Size güzellikleri gösterdim. Bugün de bakın Akdeniz'in muhteşemliğine doğru yürüyorum. Bakın görüyor musunuz? Hayat işte böyle. Öfkenizle dolup taşan günler geçirirsiniz. Birçok şey yaşarsınız ve bu kadar şeyin üzerine gelir bir rüzgar alır götürür dertlerinizi. Şimdi koskoca Akdeniz'e bakınca aynı bu duyguları hissediyorum. Evet. Bakın. Görüyor musunuz muhteşemliği? Rabbim neler yaratıyor, ne güzellikler yaratıyor. Köpürüp köpürüp taşan insanlar gibi kabına sığmayan bir deniz. Antakya'dan çıktık yola, otobanı kaçırdık. Allah bizi nerelere götürecek, serüvene getiriyormuş meğerse. Arkamız kıyı boyunca deniz, birazdan size manzarasını göstereceğim. Buradan görünür mü bilmiyorum. Ama yol üzerinde muhteşem muzlar var. Muhteşem muzlar aldık ve muhteşem lezzetli ağaçları böyle buldukları yerlere, dağlara, bayırlara ekmişler arkadaşlar. Canım ülkemin canım toprakları, hepsi de çok verimli. Bence de siz yolunuzu kaybederseniz asla korkmayın. Çünkü cennet vatanımın çok güzel yerleri var. Kızlar görüyorsunuz değil mi? Yol boyunca harika muzlar, şöyle salkım salkım muz ağaçları var. Muhteşem bir görüntü ve sizlere bunu göstermekten gurur duyuyorum. Mersin Anamur üzeri, yani Antalya Mersin yolu. Bakın şöyle görüyor musunuz? Ay ben buraya yerleşmek istiyorum dedim. Yerleşmek istiyorum. Galiba ben her ile bir ev almam lazım. Kızlar yolumuzu kaybettik ve serüvenimiz devam ediyor. Şu anda Ya plajındayız. Çok güzel bir görüntü var. Bayıldım. Kaybolmaktan korkmayın. Akdeniz'in serin sularını altmış kilometre boyunca incecik bir şerit gibi izledik, sizlere de gösteriyoruz. Göstermeye devam ediyoruz. Muhteşem bir renk tonu, muhteşem bir hava. Köpürüp taşan bir Akdeniz ve Sofya'nın arka bahçesini kazıyoruz bütün Akdeniz'i arkadaşlar. Sofya'nın arka bahçesi.